Herkese merhaba. E T S iki ve A T S için yeni bir etkinlik başladı. TruckAtHome etkinliğinde zaten şu an gündem ne var? Koronavirüsü var. Covid on dokuz nedeniyle işte zaten herkes evden çalışıyor vesaire vesaire. Bunlar da bir etkinlik yapmak istemişler böyle acele bir şekilde. Sadece ne oluyor? Online iş alıyorsunuz. Steam Atölye'de A T S ve E T S iki için özellikle bir otuz altı güncellemesi, çünkü bir otuz yedi uyumsuz. bir otuz yedi tamamladıktan sonra hediyeler dağıtılacakmış. Şöyle bir boyama yapmışlar TruckAtHome diye. Bir de arkada yine logosu falan var, Home Trucker diye. Zaten etkinlikte kişisel görevinizi yaptığınızda Home Trucker başarımı veriliyor World of Trucks'ta ve yine etkinlik sonrasında katılanlara özel bir hediye verilecekmiş. Ne olacak bu? Muhtemelen etkinlik için işte bir aksesuar, bir ödül olacak. Topluluk hedefi var. Orada da yirmi milyon kilometre yapmanız gerekiyor. Zaten etkinlikteki olay şu. Şimdi yukarıda iki bin beş yüz kilometre görüyorsunuz. Burada en az işte etkinliği tamamlamak için gereken kilometre sayısı, herhangi bir iş yapabilirsiniz. Buradan alarak harici sözleşme ya da piyasadan. Fark etmiyor yani, bir özel bir dorse yapmışlar. Niye? Yani zaten acele bir şekilde yapılan bir olay. Zaten S C S evden çalışıyor. Diğer firmalar gibi. Bunda da öyle bir şey yapmışlar. Yani çok önemli değil. Sadece bir etkinlik, yani dikkat çekmek için pozitif amaçlı bir etkinlik yapmışlar. World of Trucks'ta yine zaten sistem sayılıyor. Orada işte yirmi milyon topluluk hedefi var. yirmi milyon kilometreyi geçeceksiniz. Ama birkaç defa olacağı için o kilometre taşları olarak işte belirtilmiş. Her kilometre taşında herhalde işte S C S kendi sosyal ağlarından katılanlara özellikle işte fotoğraf falan paylaşırsanız TruckAtHome etiketinde orada bir hediye, çekiliş olacak. Steam anahtarları falan dağıtılacak. Yani çok büyütülecek bir olay yok. Sadece işte bir parçası olmak adına düzenlemişler. Katılabilirsiniz. Ben A T S'de yapamayacağım çünkü bir otuz yedi güncellemesinde ne zaman bitecek etkinlik? altı Nisan iki bin yirmi gece yarısı, yani pazartesi günü önümüzdeki hafta sona erecek. Şu an Cenova'dan çıkıyoruz. İtalya'nın kuzeyindeyiz. Muhtemelen bir otuz yedi güncellemesi de herhalde o zaman, e, çıkar E T S iki için. Yani onu, o tarih bir haftalık bir tarih. A T S'nin şey ilerlediği için söylüyorum. Çünkü ne duyuruldu? Daha doğrusu ortaya çıktı. Mack Anthem geliyor A T S'ye. Ufak bir tanıtım videosu paylaştılar. İşte logosunun sırrını, e, nasıl yapıldığına dair bir şeyler hazırlanmış. O gelecek ama ne zaman gelecek? A T S'nin herhalde bir otuz yedi güncellemesi şu an açık beta'da bittiğinde onu da çıkarırlar herhalde. Bu hafta biz zaten Mack Anthem'in oyun içi görüntülerini falan görürüz bir şekilde. Hani story atarlar, Instagram fotoğraf atarlar, görürüz yani. Güzel bir araç. Dışı özellikle çok iyi. A T S'de güzel olacak. Lone Star da iyi olmuştu. Kalite açısından zaten iyi de. Dışı biraz böyle garip durduğu için Yani çok böyle nasıl diyeyim, yani kullanılsa bile garip duruyor. Ama Mecantem öyle değil. İçi de Mecantem'in mesela şeyi içi daha iyi. Lone Star'ın da Mecantem de içi güzel. Ya, fark etmez. Önemli olan gelmesi A T S'ye. İçeriklerin gelmesi ve Colorado biliyorsunuz D L C olarak duyuruldu yine. Idaho'dan sonra gelecek birkaç ay sonra. Yani geçen sene nasıl olduysa Oregon, Washington, yok Washington'la Oregon, Washington'la Utah nasıl olduysa burada da aynı şekilde olacak. Herhalde yazın başında Idaho çıkar, ondan sonra da yıl sonuna doğru Ekim'de, Kasım'da Colorado eyaletini çıkarırlar. Zaten o ara yine yılın sonunda, Aralık'ta yani Kasım'ın sonunda Iberia gelecek, İber Yarımadası eklenecek, İspanya, Portekiz. Tünel sesi <laughs> eklendi A T S, yankı sesi falan geldi A T S'ye. Güzel oluyor tabii ama işte E T S iki gibi böyle çeşitlilik olmak için bol bol tünel, bol bol yol, daha farklı olaylar, daha farklı araçlar. Ee, tam anlayamıyorsunuz ama hani oynayan test eden mutlaka zaten F modun farkını e, ve nasıl olduğunu duymuştur, öğrenmiştir. E T S ikiye gelince de artık birkaç haftaya anlayacağız. Yani şu an geçtiğimiz köprü yıkılmıştı. Şu an bir de korona felaketi nedeniyle biliyorsunuz. Felaket demeyelim ya aslında. Salgın nedeniyle zaten yine Kuzey İtalya'da, genel olarak bütün İtalya'da yayıldığı için virüs. Her gün sekiz yüz dokuz kişi ölüyor ve vaka sayısı artıyor. Türkiye'de aynı şekilde. Türkiye'de yaklaşık on bin kadar bir vaka var. yüzden fazla da ölü var. Bir sonraki videoda görüşürüz. Video açıklamasında bilgiler var. Basit yani, bir, bir olay yok bunun. Sadece kişisel görevin için, hedefin için iki bin beş yüz kilometrelik bir iş yapıyorsun. Ya istersen multiplayer de yap. Tek seferde ya da uzun bir iş al. Ben ama parça parça yapacağım. Yani farklı yerlerde oynayabilmek için o yüzden. Ama şu an keyif alıyorum bayağı. Hoşuma gitti. Az önce de işte şeyden, Edirne'den e, Rusça falan gittim. Yağmurda falan. Şimdi de böyle. İtalya'da tıbbi ekipman taşıyoruz. Öyle bir yük aldım. Roma'ya doğru. İsabetli böyle ona uygun olsun diye. Yani ciddi bir olay. Bunu ben tekrarlamak istemiyorum ama yani bulaşıcı bir hastalık, o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Uymanız gereken bir sürü kural var. bir otuz yedi güncellemesi ne zaman çıkar belli değil. Yani sonuçta tarihini vermiyorlar buna ama yakında çıkacak gibi duruyor. Özellikle bu etkinlikten sonrası ben de bekliyorum artık. Çünkü işte A T S'nin güncellemesi yine bugün mesela geldi. Birkaç şey düzeltmişler. Bu hafta sonuçta çalışılacak, gelecek. Ya bu ertelenmesi falan gibi durum bence şeyle alakası yok. Çünkü Mecantem geliyor. Geçen sefer de öyle oldu sanırım bir otuz altıda. Lone Star geldi falan o güncellemeden sonra. Ondan sonra M T S iki başlamıştı. Zaten belli yani öyle olacak. Ve bu teknik güncelleme yani bilmiyorum çok böyle sanki adamlar tarih verdiler. Şu tarihte bir Nisan'da biz çıkartacağız güncelleme diye bir tarih verdiler. Ve ertelediler sürekli yani şey olarak hani geciktirdiler. Öyle olmadı yani. Önce A T S çıkardı. Büyük teknik bir güncelleme. Altyapı ile ilgili bir güncelleme. Ardından korona yüzünden olaylar patladı zaten.
O bile mesela aslında belki de gecikmeye neden olmuş. Çünkü zaten hani her şey çalışılabiliyor, yapılabiliyor. Bir planları var demek ki, ona göre ilerliyorlar yani. Önemli olan daha iyi çıkması, güncellemenin daha iyi güzel gelmesi, sorunsuz gelmesi iken yani gerisini, gerisiyle uğraşmaya gerek yok. Görüşürüz bir sonraki videoda. Hoşça kalın.